Merhaba. Ee, şimdi bu videomuzda da H I F U'dan bahsedelim. H I F U'da bu görmüş olduğunuz şu çene hattı, yine elmacık kemikleri, yine göz kapağından, e, göz kapağına da uygulanabilen bir cihaz, yine kaş üstü. Ee, <laughs> çok enteresan ama dudak üstüne de uygulandığı için dudağı bir tık kaldırıyor. Ee, yine aynı şekilde şuradaki gıdıdaki problemleri sıkılaştırıp yüzü yukarıya doğru kaldırıyor H I F U. E, ameliyatsız yüz germe olarak geçer. Yine hatları belirginleştirip şimdi kolajen ürettiğimiz için de deri yüzeyinde de aynı zamanda bir parlamalar hissedeceksiniz. Bu çok normal. E, tabii ki içilebilir kolajenlerle de desteklersek efsane sonuçlar alıyoruz. <laughs> Ben çok seviyorum. üç ay boyunca sıkılaşmanız devam edecek. İşlemi uyguladıktan hemen sonra sonuç alıyoruz arkadaşlar. Ben çok muazzam buluyorum. Bulunmuş en güzel, güzellik sektöründe bulunmuş en güzel uygulamalardan bir tanesi. Zevkle ve keyifle uyguluyoruz. Hepinizi bekliyorum. Çok seveceksiniz.